Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'daki turizm dernekleri, acenta ve otel yöneticileriyle turizm istişare toplantısı düzenledi.
Genel manada artık aynı şeyleri konuşmuyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıda konuşan Başkan Altay, Çin'de başlayan koronavirüs nedeniyle on bir Mart itibariyle Türkiye'de de çeşitli tedbirlerin alındığını hatırlatarak, sağlık altyapısının iyi olmasından kaynaklı olarak Türkiye'nin süreci başarılı geçirdiğini söyledi. Başkan Altay sözü Konya'nın turizm potansiyeline getirdi.
Konya birçok açıdan öne çıkmış bir şehir. Bir sanayi şehri, tarım şehri ama bir taraftan da önemli bir turizm şehri. Ee, özellikle Hazreti Mevlana endeksli bir e, çalışma ortamımız var, ziyaretçilerimiz var. Biz de yeni dönemde hem Benim Şehrim proje lansmanında hem e, sonraki çalışmalarında aslında turizm bir odak hedef olarak aldığımızı ifade ediyoruz. Konya'nın tanıtılmasının, Konya'nın marka değerinin yükseltilmesinin en önemli iş olduğunu bu dönem ben ifade ediyorum. Çünkü hakikaten Konya şehir altyapısı olarak birçok şehirde olmayan üstün özelliklere sahip ama bunu anlatmakta biraz e, başarılı olamamışız. Bunu da itiraf etmek gerekiyor.
Başkan Altay'ın konuşmasının ardından toplantıda Konya turizminin yeniden canlandırılması için yapılması gerekenler konusunda fikir alışverişinde bulunuldu.